Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda oyuna gelmiş olan güncelleme ile yeni gelen kalıntıları inceleyeceğiz. Bu kalıntıları sadece ve sadece Ocak'ta üretebileceğiz arkadaşlar. Ocak'la ilgili kanalımda çok güzel bir rehber videosu var, izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Şimdi yeni gelen kalıntılar, şu algılamanın altındaki kalıntılar oyuna yeni dahil edildi ve artık burada üretebileceğiz. Birinci kalıntımız ara bozucu diye arkadaşlar dört setle aktif olacak. Bu kalıntının özelliği kritik demeç yüzde otuz arttırırken yüzde yirmi şans ile de zayıf vuruş, vuruşu kritik vuruşa çevirebilecek. Yani yüzde yirmilik bir şans ile yüzde yüzlük bir kritik demeç vuracak rakibe. Evet, peki bu kalıntı nasıl bir kalıntı arkadaşlar? Şimdi kritik demeç kalıntıları var oyunda bildiğiniz gibi ama bu kritik demeç kalıntısı yüzde otuzluk bir kritik demeç arttırırken yüzde yirmilik şans ile de zayıf vuruşları kritik vuruşa çevirecek. Yani bu ne demek oluyor zayıf vuruşlar? İşte kritik vuramadığınız anda, kritik oranınızın yetmediği yerde yüzde yirmilik bir şans ile kritik oran vuracaksınız. Yani kritik demeç hasarınızı yine rakibe vuracaksınız. Kötü bir kalıntı mı? Bence güzel bir kalıntı yalnız. dört setle aktif oluyor bu kalıntı. İşte tek sıkıntı orta iki tane set boş yerimiz kalıyor. Ama kullanılır mı? Kesinlikle kullanılabilir. Kritik demece ihtiyacı olan kahramanlarda kullanabiliriz özellikle. Hani peki nerede kullanabilir? Kesinlikle ve kesinlikle Kıyamet Kulesi'nde çok yararlı bir kalıntı olacaktır. Ama bu kalıntıyı zindanlarda da kullanabileceğiz. Aynı zamanda arenalarda da kullanabileceğiz. Yani arena kahramanınıza kritik hasarı vursun dediğiniz kahramana bu kalıntıyı da takabileceksiniz. O yönden kesinlikle güzel bir kalıntı. Soğuk kalbi bile taksanız iş yapar arkadaşlar bence. Evet, şimdi ikinci kalıntımıza geçtik. İkinci kalıntımız dokunulmazlık arkadaşlar. dört setle aktif oluyor bu kalıntıda. Direnç kalıntımız var, dokunulmazlık kalıntılarımız da var. Bu kalıntıda ikisinin birleşimi arkadaşlar. Yani dokunulmazlık kalıntısı nedir? Dokunulmazlık kalıntısı bir nevi dezavantaj bloklama görevi gören bir kalıntı diyebilirim arkadaşlar. Özellikle grup savaşlarımızda çok işimize yarayabilir ve aynı zamanda arenada çok işimize yarayacak bir kalıntı ve aynı zamanda şimdi gelmiş olan e, kulede çok işimize yarayacak, Kıyamet Kulesi'nde çok işimize yarayacak olan bir kalıntı. Zehir falan veren örümcekler falan var orada, bildiğiniz gibi görmüşsünüzdür zaten. O örümceğe karşı çok güzel bir kalıntı olacağını düşünüyorum ben. Direnci de ayrıyetten kırk arttırması da arenadaki direnç takımları kullanan birçok arkadaşımız var. Örnek veriyorum, direnci yüksek yapıp hiçbir şekilde dezavantaj almaması için bu kahraman, bu kalıntı kesinlikle o kahramanlara kuşanılabilecek çok güzel bir kalıntı olacaktır. Evet, üçüncü kalıntımız ölümcül kalıntı, iki setle aktif oluyor. Atağı yüzde on beş arttırırken kritik oranı da yüzde beş arttırıyor. iki setlik kalıntılar benim devamlı favori kalıntılarımdır. Ama şimdi arkadaşlar iki setlik deyip hadi dört setlik deyip de hani bu kalıntıları kuşanmamazlık yapmayın. Kesinlikle bu dört setlik kalıntı içerisinde bunlar olduğu gibi çok güzel ve aynı zamanda şu özellikle hızlı savuşturma gibi bu kalıntılar dört setlik kalıntılar da çok kullanışlı. Kesinlikle kuşanın hani güzel kalıntı bulduğunuz zaman.
Ölümcül kalıntısı atağı yüzde on beş arttırması çok güzel. Hani bizim atak kalıntılarımızın vermiş olduğu bir oran yüzde on beşlik kalıntı. Bu kalıntı ekstradan da yüzde beşlik bir kritik oran veriyor. yüzde beşlik kritik oranı küçümsemeyin. Bu atakla birlikte çok şahane olabilir. Evet, son kalıntımız arkadaşlar buz yanığı. Bu kalıntı da iki setle aktif oluyor. Diyor ki yüzde on beş şans ile donma dezavantajlarını engelliyormuş ve saldırgana da yüzde on dondurma dezavantajı yerleştirme ihtimali olduğunu söylüyor. Bence bu şekilde devamıdır. Yani yüzde onda dondurma dezavantajı verebiliyor rakibe. Dondurma dezavantajı veren rakipler hemen hemen hepimizin en çok sıkıntı çektiği rakipler. Buz golemi başta olmak üzere, arenada Törmün başta olmak üzere. Bu şekilde şimdi bir de Kıyamet Kulesi'ndeki buz örümcek çıktı başımıza bir de. Arkadaşlar bunlara kullanabileceğimiz çok güzel bir kalıntı. Bu kalıntı yüzde on beşlik şans kötü bir şans mı? Hani şimdi yüzde on beşlik şans rakibin vuracağı devamlı hasarlara göre artacaktır tabii ki. Yani demek istediğim yüzde on beşlik şans bir kereliğine düşük bir şans ama bu on kere tek devam edecek. Çünkü rakip bize on kere vuracak ve on kere içerisinde yüzde on beşlik, on beşlik şans da haliyle yüksek oluyor. Yani iki tur bile don-, dondurmuş olsanız veya iki tur bile veya dondurmasını engellemiş olsanız bile size çok ciddi anlamda faydalar sağlar takımınıza. Bu kalıntıyı nerede kullanabilirsiniz arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Bu kalıntı nerede iş yapar? Bu kalıntı kesinlikle buz goleminde çok büyük işler yapabilir. Buz golemini geçemeyen arkadaşlar bu kalıntıdan çok büyük faydalar görebilir. Ve aynı zamanda şu an gelmiş olan güncellemede bildiğiniz gibi buz örümcek var. Rakibe buz veren, orada çok işinize yarayacaktır. Ve aynı zamanda arenada da kullanabilirsiniz. Törmüne karşı bir kahraman yaparsınız. Bu kalıntıyı kuşanırsınız. yüzde on beşlik şansla e, Törmünün dondurması dezavantajını engelleyebilirsiniz. Ama arenada pek kullanışlı bir kalıntıya hiç benzemiyor. Ama bu tarz zindanlarda ve e, işte turlarda falan çok işimize yarayabilir. Bu kalıntılar grup savaşlarında da çok işimize yarayacaktır arkadaşlar. Özellikle dokunulmazlık kalıntısı başta olmak üzere buradaki kalıntılar da grup savaşlarındaki e, savaşan arkadaşlar da kullanabilecekler güzel kalıntılar. Yani oyunda zaten üretebileceğimiz dört tane kalıntı vardı. Şimdi ilaveten bir dört tane daha eklendi ve toplamda sekiz tane kalıntıyı biz kendimiz ocakta üretebileceğiz. Güzel bir şey mi bence ocakta kalıntı üretmek? Bence çok güzel bir şey. Kötü bir şey de çıksa satıp gümüş kazanacağız. Biz zaten o zindanları, biz zaten o bölümleri ödüller için yapıyoruz ve ödülleri yaparken için, o ödüller için yaparken de bu kalıntı materyallerinden arkadaşlar düşürmüş olacağız ve bunlarla da kendimize güzel kalıntı yapmaya çalışacağız. Bu kalıntıların altında tılsım kullanarak da şansımızı arttırabileceğiz. Güzel kalıntı olabilmesi için arkadaşlar. Şimdi şu materyallere geçelim arkadaşlar. Bunları nereden kazanacağız? Bu materyallerden birincisi zaten büyülü çeliği arenada her savaşımızda kazanıyoruz. O yüzden bol bol elimizde olacaktır. Ama bunları sadece ve sadece Kıyamet Kulesi'nde toparlayabileceğiz. Kıyamet Kulesi'nin bölümlerini geçtikçe bize bu e, parçalardan verecek ve biz bu parçalarla e, güzel kalıntılar üretmeye çalışacağız. Yine aynı şekilde diğer kalıntılarda olduğu gibi bunların da yıldızlarını seçebileceğiz.
Yani güzel kalıntılar uğraşmaya değer mi? Kesinlikle uğraşmaya değer. Kalıntının kötüsü olmaz arkadaşlar. En kötü kalıntının bile efsanevisi, efsanevi kalıntısı iş yapar. Örnek vermem gerekirse en basitiyle şurada bir tane kahramanıma örnek vereyim. Yani set bile takmanıza gerek yok. Evet. Evet, örnek. En büyük örnek arkadaşlar. Buyurun. Kalıntını gördünüz mü? Yani yok et kalıntısını set değil ama kuşandım çünkü iki üç tane hıza verdi yükselttiğimde. Bu çok ciddi anlamda bir hız oldu ve bir tane de kritik orana verdi. Buna benzer birçok efsanevi kalıntı, altı yıldızlı özellikle beş yıldızlı efsanevi kalıntılar kullanılabiliyor bu şekilde bireysel olarak. Yani başka hangi kahramanda, birçok kahramanım da var tabii ki de. Hani birçoğunun tabii kalıntılarını değiştiriyorum. Devamlı taktikler peşinde olduğum için kalıntıların hepsini söküp takıyorum arkadaşlar. Kalıntıları söküp taktığım için arkadaşlar bu şekilde eksikler oluyor. Bunların hep devamlı sökmemin tek nedeni taktikler peşinde koşuyorum video hazırlayabilmek için. İşte hangisi daha güzel olur, hangi kalıntımla ne yapabilirim, hangi kahramanıma hangi kalıntıyı taksam daha iyi olur gibi. Ee, sizlere güzel video hazırlayabilmek için elimdeki tüm gümüşleri harcıyorum. Normalde video hazırlamamış olsam bu gümüşleri şu an çok biriktirmiştim fazlasıyla ve hani güzel işler yapabilmiştim ama sadece şu tök, sök tak işlerine harcadığım gümüşü ben sayamam yani, size de öyle söyleyeyim. Hala söküyorum, hala takıyorum. Bu olmadı şunu deneyeyim, şu olmadı şunu deneyeyim. Acaba kritik oranını yükseltsem nasıl olur? Acaba bunun kritik oranını demecini yükseltsem nasıl olur? İşte defansını yükseltsem nasıl olur derken bir bakıyorum elimdeki beş bin gümüş, beş milyon gümüş bir anda eriyip gidiyor arkadaşlar kalıntı sök taklarla. O yüzden kalıntılarım bu şekilde hep devamlı kahramanlarımın üzerinde eksik oluyor. Özellikle kullanacağım kahramanlara, ana kahramanlarımın kalıntılar, kalıntılarına pek fazla dokunmuyorum ama bu şekilde alternatif kahramanlarımın kalıntılarına dokunuyorum devamlı olarak. Şimdi burada bireysel olarak kullandığım iki tane kalıntı varmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu şekilde de güzel kalıntılarınızı set olmasa dahi kahramanlarınıza kuşanabilirsiniz. Özellikle efsanevi altı yıldızlı kalıntıları e, kesinlikle ana istatistiği iyi ise hiç satmayın ve üst e, miğfer, kalkan ve silah setlerinde kesinlikle ve kesinlikle ana istatistik zaten aynı olduğu için alt istatistikler güzelse hiç satmayın. Bu şekilde bu kahramanlara kuşanabilirsiniz bireysel olarak. Örnek veriyorum. Ee, ne demiştik? Burada iki tane hız vermiş ve altı tane altı yıldızlı bir defans set şeysi olduğu için, e, eldiveni olduğu için e, yüzde altmışlık bir defans vermiş ve iki tane hız vermiş. Ben burada bir tane hız setinde alacağım e, şeyi, ben sadece bir tane eldiven ve bir tane yanına farklı bir şey taksam yine hızlı. Şunu, şunu sayalım. Örnek veriyorum. Yani bu şekilde de bu hız setinin vermiş olacağı setin fazlasıyla yakalıyorum. Tabii ki hız setinde yakalarsam bu hızları daha güzel ama hız setinde de her zaman istediğimiz kalıntılar olmuyor ve olsa da işte her kahramanımıza yetmiyor. Bu şekilde arkadaşlar bu setlerle, bu parça setlerle tamamlamış oluyoruz bu kahramanlarımızın setlerini ve Kalıntılarını. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hani beğendim mi kalıntıları, gele-, gelmiş olan bu yeni kalıntıları? Şahsen beğendim. Çünkü hani benim biraz daha beklentim sadece ve sadece Kıyamet Kulesi'nde iş yapacak kalıntıları koyacaklar diye düşünüyordum. Ama yanıldım. Ee, oyunun genel olarak kullanabileceğimiz birçok bölümlerinde kullanabileceğimiz kalıntılar çıktı piyasaya. O yüzden memnunum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle sadece bu kalıntılar için bile artık Kıyamet Kulesi'ne girebiliriz. Kıyamet Kulesi zaten çok güzel ödüller verirken bu kalıntıları da yapabileceğiz ve aynı zamanda güzel kahramanlar elde edebileceğiz. Güzel bir güncelleme, çok büyük bir güncelleme, yani e, keşfedemeyeceğimiz bir güncelleme. Şu an için hepimiz bekliyoruz, hani biraz daha anahtarımız olsun da biraz daha ilerleyelim diye. Hani şu an siz nasıl bir pozisyondaysanız, buraya bakış açınız nasılsa şu an benim de bakış açım o şekilde. Bir an önce keşfetmek istiyorum, bir an önce bölümlerini tamamlamak istiyorum, tüm bölümlerini. İnşallah tamamlarız tabii ki. Zorlu bölüm çok zor ama bu, bu kesin de normal bölümü keşke tamamlayabilsek de şu en üstlere falan en azından güzel bir tecrübe edinebilsek bu bölümde. Oyuna büyük bir güncellemeydi. Güzel olmuş. Yani tebrik ediyorum. Tabii ki ilerleyen dönemlerde güncellemelerle bu oyun daha güzel yerlere geleceğini düşünüyorum ben. Bu bir kesin yani. Evet arkadaşlar, videomuzu daha fazla uzatmayalım. Sizlerin de vaktini almak istemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bu arada videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.